Doğru olan her şeyde biraz öfke, biraz yılgınlık vardır der bir kıssa. Cam incelince şarap da incelir. Yaşam acıdan kırmızıya, ölüm hüzünden beyaza. Ve bir gül gelirse bu yol ayrımından gelir, mutlaka ve nasılsa. Kendi elimizle kurduğumuz gurbetten daha zor bir sürgün yoktur. Yaşasak da, yaşamasak da. Umuda ve sonbahara hüküm ki, gülün saltanat devrinden, ne sevdikse bugünden ve ne kaldıysa dünkü acıyı yakuta döndürsün, hüznü döndürsün elmasa. Akşam en güzel masaldır çünkü iyi anlatılırsa.